Evet arkadaşlar merhaba, ben Sistem Lisesi Tarih Öğretmeni Emre İlgüntok. Bugünkü dersimizde İslam tarihinde Türk İslam tarihine geçiyoruz. Hatırlarsanız daha önce 4 halife, ondan önce peygamber, ondan sonra Emeviler, Abbasiler dönemlerini görmüştük. Emeviler ve Abbasiler döneminde Türklerin İslamiyet'le olan tanışmışlığı, İslamiyet'i kabul edip etmeme konusundaki mücadelesi bu dönem, bu dersimizde daha doğrusu Türklerin İslamiyet'i kabulüne dönüşecek. Türkler İslamiyet'le Talas Savaşı daha önce bahsetmiştik, kabul etmişlerdi. Ama Talas Savaşı'ndan önce Emeviler ve Abbasiler döneminde İslamiyet'le bir tanışma süreci var. Şimdi oradan bahsedecek olursak öncelikle Emeviler döneminde Türkler, daha doğrusu Hazreti Ömer'e varalım önce. Hazreti Ömer döneminde Türkler Müslüman tüccarlar aracılığıyla İslamiyet'i tanımışlardı. Müslüman tüccarlar İran'ı fethettikten sonra Türklerle olan coğrafyaya ticaret için gelip gittiler. Ve İran'ın fethinin ardından Türkler İslamiyet'i yavaş yavaş tanımıştı. Bu dönemde sorun yoktu ama <clears throat> Hazreti Osman döneminde fetih yoluyla Kafkaslara, Hazar Türklerinin olduğu coğrafyaya ulaşmak istediler. Hazreti Osman zamanında mücadele, Hazar Türkleri ile Hazreti Osman arasındaki mücadele yine İslamiyet'in yayılmasını yavaşlattı. Bir sonraki süreçte Emeviler döneminde ki Emevilerin meşhur politikası vardı. Hatırlarsanız mevali, azat edilmiş köle. Türklere bu gözle baktıkları için, Arap olmayan Müslümanlar Türkleri dışladıkları için Emeviler, Türkler İslamiyet'i Emeviler döneminde kabul etmemişler. Ve özellikle Orta Asya'da Türk işler yoğun mücadele başlatmışlar. Bu politikanın ardından Emeviler yıkılış sürecine kadar Türklerle mücadele etti. Ama İslamiyet'in yayılmasını pek sağlayamadılar. Emeviler Abbasiler tarafından yıkılırken ki Abbasilere bu konuda destekli olan Türk bir komutan Horasanlı Ebu Müslim, o da yardımcı olmuştu ve Abbasiler yıkılmıştı. Emeviler yıkılmıştı Abbasilerin mücadelesiyle. Abbasiler Emevileri yıktıktan sonra siyasi gücü, halifeliği ele alıp ümmetçi politikaya geçtiler. Ve o ümmetçi politikalarla Türklere bakış açıları Arapların değişti. Daha böyle eşitlikçi, daha din kardeşliği olgusu üzerine bir siyasi gelişme yaşandı. Bunun üzerine Türkler de İslamiyet'e geçmeye başladılar. Ama bizim için bir dönüm noktası gerekiyor. O da 751 Talas Savaşı. 751 yılında Abbasiler Orta Asya'ya hakim olabilmek için, Orta Asya'yı ele geçirebilmek için harekete geçtiler. Ve Abbasiler Orta Asya hakimiyeti için Çin'le mücadele ederek Çin'in bulunduğu topraklara yönelip Orta Asya'yı ele almak, işte Çin hakimiyetine son vermek, bu bölgede İslamiyet'i yaymak, hakimiyet altına almak istediler.
Çin himayesinde bulunan Türkler de özellikle Karluk Türklerini anabiliriz burada. Arapların yanında yer aldı Çin'e karşı. Böylece Türklerle Araplar ittifak kurarak şöyle bir denge oluştu. Türk, Arap ve Çinliler. Bunlar 751'de Talas denilen savaşta karşı karşıya geldiler. Türk-Arap ittifakı Çin'i mağlup etti. Bu mağlubiyetin ardından Çinliler Orta Asya'daki hakimiyetlerini kaybettiler ve bölge bir daha Çin hakimiyetine girmemek üzerine Türklere geçti. Çinliler bölgedeki hakimiyetini kaybetti ve Türkler Talas Savaşı'nda Araplarla işbirliği yaptıktan sonra Türklerin İslamiyet'e bakışı, Türk-Arap ilişkileri başka bir boyut kazandı. Daha önceki dersimizde kısmen bahsetmiştik. Şimdi Talas Savaşı'nın önemini için şunu söyleyelim. Bizim tarihimiz açısından en önemli özelliği, Türkler kitleler halinde İslamiyet'i benimsemeye başladılar. Karluklar özellikle burada İslamiyet'i benimseyen ilk Türk boyudur olarak kabul ederiz. Karlukların İslamiyet'i benimsemesi, oradaki diğer boyların İslamiyet'i benimsemesi, bölgedeki İslamiyet'in yayılmasını oldukça hızlandırdı. Talas Savaşı'nın bizim açımızdan evet sonucu bu. İşte Türkler İslamiyet'i kolay kabul etmeye, hızla kabul etmeye başladılar. İki, Orta Asya Çin hakimiyetinden kurtuldu ki bölgedeki Araplar bölgeyi bir anlamda Türklere, bizlere bıraktılar ve Arapların çekilmesiyle Orta Asya'da yeniden Türk hakimiyeti Karahanlarla mesela sağlanacak. O yüzden Türklerin bölgedeki hakimiyeti güçlendi. 3, ki en önemlisi 1, 2, 3, en önemlisi dediğimiz dünya kültür tarihi açısından en önemlisi kağıt, hatta matbaa, hatta barut ve pusula Çin dışında dünyaya yayılma imkanı buldu. O yüzden Talas Savaşı Çin icatlarının da Araplara geçmesini sağlamıştır. Savaş sırasında bu icatlar nasıl öğrenilir? Yani savaştığımız adamın matbaacı olması mı bize matbaa öğretiyor? Savaşta elde edilen Çinli esirler var. Bu Çinli esirler Arabistan'a götürüldüğünde, Arap Yarımadası'nda bilgilerinden yararlanılacak. Birinden kağıt yapımı öğrenilecek, birinden pusulanın, birinden matbaanın gibi. O yüzden elde edilen Çinli esirlerden bu tür bilgiler sağlanmıştır. Talas Savaşı'nın Türkleri İslamlaştırması açısından önemi büyük. Bu anlamda Talas Savaşı Türkleri Müslümanlaştırdı. Peki Türkler şimdiye kadar İslamiyet'e mesafeliydi, İslamiyet'i kabul ettiler. Bu bir süreç arkadaşlar. Türklerin İslamiyet'i kabul etmesi, İslamiyet'e geçmeleri Arapların Tavır değişikliğiyle doğrudan ilgilidir. Bir kere hatırlarsanız Abbasiler Emevilerden farklı olarak mevali politikasını terk etti. Arap üstünlüğü anlayışı artık yok, bitti. Türkler Arap üstünlüğü olmadığı için Abbasi Devleti'nde, devlet hizmetinde, orduda görev aldılar. Hatırlarsanız orduda Türkler için önemli şehirler kurulmuştu. Hatta işte görselde gördüğünüz Samara şehri onlardan biri, Sugur, Avasım gibi şehirler kuruldu. Türkler ordugah şehirlerde Abbasi, Arap olarak değil İslam dünyasının aslında güvenliğini sağlayan unsurdu. Bu çalışmalar hatta vali olarak görevlendirmeleri Türklerin Araplarla iyi ilişki kurması, İslamiyet'i benimsemeleri açısından hızlandırıcı etki yaratmıştır. Zaten İslamiyet'in de Türk inancına, eski Türk inancına, özellikle gök tanrı inancına benzer özellikleri var. Bu benzerlikler de İslamiyet'e geçişi kolaylaştıracak. Mesela her ikisinde de benzer olarak neler var? Bir, tek tanrı inancı. Şimdi, gök tanrıda tanrı tekti, gökte idi. İslamiyet'te bakalım. Tek tanrı, Allah tektir. Allah her yerdedir. Gökteki tanrı her yerdeyse, Allah da her yerdeyse bu bir benzerlik midir? Evet. Türkler İslamiyet'ten önce uçmak yani cennet, Tamul yani cehennem. Cennet cehennem inancı var. İslamiyet'te de ölünce cennete cehenneme gideceğimize inanıyoruz. İkisinde de kurban kesmek var. Hatta şöyle söyleyelim, Türkler İslamiyet öncesinde kurban kesmek, evet büyükbaş hayvancılık var, küçükbaş hayvancılık var ama kurban konusunda daha çok kesilen hayvan at. Niye at kesiyorlar? Çünkü onlar için bir hayatın en önemli unsuru. İşte atı savaş aracı olarak kullanıyorlar. Göçebe hayatta, taşımacılıkta en önemli unsur, yük hayvanı. Savaş ordular işte onunla düzenler kuruluyor. Aynı zamanda besleniyorlar. Yani at bizim için savaş aracı, ulaşım aracı, gıda maddesi. Sütünden kımız yapılıyor, içiliyor. İşte bu atı kendileri için en önemli unsuru kurban veriyorlar, kurban ediyorlar. Atın kesilmesi, kurban kesme, bu yani Tanrı'ya en önemlisini sunuyorlar. İslami dönemde de en sağlıklı, en besili, en güzel hayvanı Allah'a kurban ediyoruz. O mantıkla düşünürseniz kurban kesmek iki dinde de, iki inanç sisteminde de mevcut. Türkler savaşçı. Evet, İslamiyet'ten önceki savaşma sebepleri cihan hakimiyeti. Cihan hakimiyeti mefkuresi, yani tüm dünyada tek bir Türk hükümdar, tek bir Türk devleti dünyayı yönetmeli. Bu İslamiyet öncesinde savaşmak için geçerli bir sebepti. İslami dönemde ise bu iş cihat anlayışına dönüştü. Bu da İslamiyet'i yaymak için yapılan savaş, mücadele. Yani İslamiyet'i yaymak için savaşıyoruz. Daha öncesinde de Türk hakimiyetini yaymak için. Böyle de böyle savaşmak için sebebimiz varmış. İki dinde de temizlik, Önemli. Özellikle yani şu günlerde temizliğe ne kadar önem verilmesinin gerekliliği ortaya çıktı. Tüm dünya şu an bunu çok net yaşıyor. Hırsızlık, yalancılık gibi şeyler her iki inanç sisteminde de, kültürde de, dinde de yasak. Türklerde din adamlarında herhangi bir üstünlük yoktu. Hatırlarsanız kurultayda, devlet işte komutanlar, boybeyleri gibi farklı unsurlar var ama din adamlarına yer yoktu. Yani bu İslam döneminde ruhban sınıfı, yani Katolik dünyasındaki, Ortodoks dünyasındaki din adamlarının üstünlüğü gibi bir anlayış yok. Orada da yok, burada da yok. Bu da önemli. İki dinde de hoşgörü, insanlara kardeşçe yaklaşmak gibi unsurlar var. Evet, Türklerin yaşam tarzı, inanç sistemi İslamiyet'le benzer. Bu benzerlikten dolayı da Türklerin İslamiyet'e geçişi çok zor olmadı. Evet, sayfamızı değiştirelim. Şimdi Türkler İslamiyet'e toplumsal alanda birçok katkı sağladı. Bu katkılar askeri olur, siyasi olur, daha çok askeri katkısı olacaktır. Çünkü Türklerin savaşçı millet olduğunu düşünürseniz, Sugur, Avasım gibi ordugah şehirler, işte önemli komutanlıklar üstlenmeleri, Türklerin askeri alanda İslamiyet'e katkıları var. Hatta şöyle söyleyebiliriz, yani Türkler savaş yoluyla Abbas hakimiyeti haricinde kurduğu devletler aracılığıyla İslamiyet'i de dış faktörlere karşı korudu. Bir kere Türkler Abbasi ordusunda önemli görevler üstlenecekler. Kalemimizi açalım. Önemli görevler üstlenecekler. Bu askeri görevler işte Türkler için dediğim gibi şehirlerin kurulmasını sağlıyor. Bu komutanlıklara, valiliklere gelince hatta halifenin belirlenmesinde etkili oluyorlar. Hatırlarsanız Tevaif-i Mülk denilen devletler kuruyorlardı. Bunlar Tevaif-i Mülk devletleri. Abbasilerden ayrılan küçük Türk beylikleri gibi düşünebilirsiniz. Bunlar önemli. Bunun haricinde Abbasilerin korunması, kollanması açısından, İslam dünyasına birlik açısından mesela Şiiler Bağdat'ı aldığında kurtarıcı yine bizim Türk komutanlardı. O yüzden Abbas halifesinin birliğini, beraberliğini koruma açısından da önemli. Şimdi Türkler askeri alanda evet Abbasileri koruduğu gibi İslamiyet'te yaydılar. Mesela şöyle düşünelim, fetihler yoluyla yaşadıkları bölgeler İslamlaştı. İşte fethettikleri bölgeler İslamlaştı. Türkler oldukça geniş bir coğrafyada İslamiyet'i yaydılar. Mesela Orta Asya'da Türkistan dediğimiz bölgede Karahanlılar burayı İslamlaştırdı. Sonra Gazneliler, bugünkü Afganistan topraklarında kurulmuşlardı. Orada durmadılar. Hindistan'a seferler düzenlediler. Hindistan'a sefer düzenledi. Bulunduğu toprak Afganistan bölgesi, Pakistan, bugünkü Hindistan, Pakistan gibi düşünürseniz. Yani Gazneliler de Afganistan, İran, Pakistan, özellikle de Hindistan'da İslamiyet'i yaydı. Bu önemli. İslamiyet oldukça geniş bir alana yayıldı. Selçuklular Anadolu'yu fethettiler. Anadolu'nun Türkleşmesi gibi Bizans'tan alınmıştı. Anadolu Türk yurdu oldu. Aynı zamanda Anadolu İslam coğrafyası haline geldi. Burada kurulan Osmanlı'yı düşünün. Osmanlılar da fetihleri Balkanlara, hatta ta Orta Avrupa'ya taşıdılar. Bugün özellikle Balkanlar'da, Kosova'da, Arnavutluk'ta, Bosna Hersek'te oldukça fazla Müslüman vardır. Diğerlerinde de vardır ama bu saydığım bölge yoğun olarak Müslüman. Buralarda İslamlaştı. O zaman Türkler Türkistan'ı, yani Orta Asya'yı, Hindistan'ı, Anadolu'yu, Balkanları, Kafkasları, Karadeniz'in kuzeyini İslamlaştıran, bunu coğrafyaya yayan millet olarak askeri bir katkı sağladı İslamiyet'e. Şimdi İslamiyet'i yaymak haricinde İslamiyet'i koruyucu rolü de var Türklerin. Şimdi Türkler İslamiyet'i ciddi anlamda askeri açıdan da korudular. Bir kere sahip oldukları askeri güç, onların askeri teşkilatlanma geleneği, askeri kültürleri sadece İslamiyet'i yaymada aynı zamanda İslamiyet'i dış tehditlere karşı da korudu. Mesela Abbasilerle Bizans arasındaki savaşlarda Türkler sınır şehirlerinde, Sugur'da, Avası'nda yaşayarak Avas şehirlerinde Bizans'a karşı Abbasileri korudular. Sonra Anadolu'yu yurt edindik. Anadolu'yu Türklerden almak, İslamiyet'i buradan bitirip kovmak için Bizans saldırılara geçti tekrar. Bizans'la savaşıldı. Bizans bunu başaramayacağını fark ettiğinde Katolik dünyasından, Haçlılardan yardım istedi. Çok ciddi Haçlı seferleri yapıldı. Bu Haçlar özellikle ilk üçü Anadolu üzerinden yapıldı. Yani söylenen kayıtlara göre 600 bin Haçlı askeri Anadolu'dan geçip Kudüs'e gidiyordu. Gidebilenlerin sayısı 50 bin kadardır derler. Yani rakamlar abartılı olabilir ama 550 bin çok büyük bir rakam, evet. Ne kadar doğru tartışılır ama 550 bin Haçlı'nın Anadolu'dan çıkamadığını düşünürseniz Türkler Haçlarla Bizans'ta çok ciddi mücadeleler yaptı. Sonra Osmanlı zamanında Bizans'la olan mücadele sürdü. Balkanları fethettiğimizde Avrupa Hristiyan dünyası, özellikle Katolikler, Ortodokslarla işbirliği yaparak tekrar harekete geçtiler. Yine İslamiyet'i koruma anlamında Osmanlı katkı sağladı. Ama yani biz evet iyi askeriz, İslamiyet'i yaydık, İslamiyet'i dış tehditlere karşı koruduk, durdurduk. Peki başka katkımız olmadı mı? Yani hatta hatırlarsanız Abbasi döneminde kültür bölgelerine ayırmıştık. Horasan kültür bölgesi, Türklerin ciddi anlamda bilimsel kültürel faaliyetleri de var. Yani Türkler sadece İslamiyet'e askeri koruma anlamında şöyle gösterelim değil. Bilim kültür alanında da İslamiyet'i yaydılar. Özellikle bilim alanında İbn Sina, Biruni, Farabi gibi düşünürler İslamiyet'e ciddi ilmi katkı sağladılar. Eğitim bilim alanında ciddi katkılar var. Mimar Sinan, İslam mimarisinin hala sürdürülen anlayışını oluşturdu diyelim. Yani o kubbeli anlayış hala yepyeni camiler yapıyoruz. Ama yaparken cami yine Mimar Sinan'ın eserlerini sürdürüyoruz, devam ettiriyoruz. Yani büyük bir İslam medeniyeti kültürü olarak mimari bir gelenek oluştu. Yazı, cilt, çini, minyatür sanatı, taş işlemeciliği, dokumacılık gibi alanlarda da Türkler İslamiyet'e bir takım katkılar sağladı. Yani Türkler sadece asker, savaşçı bir millet değil, bilimle, kültürle, sanatla da uğraşmış bir millet. Özellikle dediğim gibi İbn Sina, Farabi gibi düşünürlerimiz bize bu anlamda katkı sağlıyor. Evet, burayı geçiyorum çünkü Mısır'da kurulan ilk Türk devletlerini anlattım. Eğitim Volga Bulgarlarını ayrıca anlatacağımız için şimdilik burayı geçiyorum. IŞİD'leri de anlatmıştık. Oğuzlarla ilgili bir şeyler söyleyelim gençler. Şimdi Oğuzlar en kalabalık Türk boyu. Bunu daha önceki derslerimizde, birebir derslerimizde <clears throat> görmüştük. Oğuzlar en kalabalık Türk boyu. Ve bu en kalabalık Türk boyu olan Oğuzlar göç yollarıyla, fethi yollarıyla, savaş yollarıyla farklı coğrafyalara göç ettiler. Oğuzların İslamiyet'i benimsemesi, Türklerin İslamiyet'i geniş alanlara yaymasını sağlayacaklar. O yüzden Oğuzların İslamiyet'i benimsemesi, Orta Asya'da, Anadolu'da, Kafkaslar'da İslamiyet'i yayacak. Çünkü Oğuzların içinden Selçuklular, Osmanlılar gibi günümüze kadar süren bir silsile, yani bugünkü Türkiye Cumhuriyeti'ne bunu ekleyebilirsiniz, devletleşme süreci var. İşte Oğuzların kurduğu devletler, İslamiyet'i benimsemesi, İslamiyet'in yayılmasını hızlandıracak, Türklerin İslamlaşmasını hızlandıracak. Öncelikle Oğuz Yabgu Devleti bir devletimiz vardı. O Oğuz Yabgu Devleti'nin yıkılmasıyla bizim Büyük Selçuklar ortaya çıktı. Bunu bir sonraki, bir başka dersimizde anlatacağız. Haliyle İslamiyet Türkler arasında hızla yayıldı. Ve böylece Oğuz toplulukları İslamiyet'i geniş coğrafyalara taşıyan önemli boylardan biridir. Oğuzlar Bozoklar, Üçoklar diye ayrılırlar. 24 Oğuz boyundan en önemlileri bunlardır. Evet, şimdi evet arkadaşlar, Oğuzlar da bu. Bugünlük bu kadar. Bir sonraki dersimizde kurulan diğer Türk İslam devletleri, Karahanlar, Gazneliler, onlarla devam ederiz. Şimdilik sağlıkla, hoşça kalın.